Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde olsun inşallah. Sağ olun. Bakınız şu anda Türkiye'de işte pazar ortada. İnsanların nasıl bir geçim sıkıntısı içerisinde olduğu ortada. Emeklinin eline geçen para daha ay başını bulmadan, bakın bir zam yapıldı. Ay başını bulmadan raflara yansıdı. Cebinde daha o parayı göremedi bile. Bu kadar zor şartlarda bu işin kirası var, bu işin çocuğunu okutması var, mutfak masrafı var, elektriği var, suyu var, dünya kadar. Ve Türkiye hakikaten şu anda ekonomik olarak çok kötü bir durumda ve öyle idare ediliyor. Tabii bunu bir şekilde nasıl örtbas edilecek? Bir takım farklı şeyler gündeme getiriliyor. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi ki bence Türkiye'nin güvenliği açısından çok önemli bir konu. Bakın, Türkiye PKK terörüne binlerce, on binlerce şehit verdi. Bugün her aileye yanından ya da uzağından bir şekilde ya şehit ya gazi var. Ve maalesef bir terörist başı meclise çağrılmak isteniyor. Bir takım pazarlıklar yapılıyor ve bu pazarlıklardan kimsenin haberi yok. Dolayısıyla biz Zafer Partisi olarak bir şekilde Türkiye'nin göçmen politikasıyla olan şu andaki yığılmasını bir şekilde ortadan kaldırmak zorundayız. Artık orada bir savaş bitti ve bu sığınma, geçici sığınma statüsündeki Suriyeli arkadaşlarımız, vatandaş demiyorum çünkü vatandaş olamazlar. Normal şartlarda insan burada kalkıp şurada bir ev olarak hemen vatandaş olamaz. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Ama bu yanlış politikalarla işte bu arkadaşlarımız artık ülkelerine dönmek zorundalar ve bizim artık sırtımızdaki bu yükü almak durumundayız. Bakın burada şimdi iki tane dükkan olsun. Bir tanesini Suriyeliler işletsin, bir tanesini bizim vatandaşımız işletsin. Bizim vatandaşımız en ufak bir şeyde vergisiyle, zabıtasıyla karşı karşıya ama Suriye'de hiçbir şekilde böyle bir yok. Hastaneye gidiyorlar. Hastanede 5 kuruş para vermeden muayene, 5 kuruş para vermeden ilaç ama benim vatandaşım sırayla onun arkasında bekliyor. Ondan sonra muayene oluyor ve ilacı için dünya kadar para ödüyor. Dolayısıyla bir defa sığınmacı politikası bizim en önemli politikalarımızdan bir tanesi. İkincisi demin dediğim gibi bir terörist başı, bir bebek katili hiçbir zaman gelip bu kadar şehidimizin, gazimizin olduğu bir ülkede kalkıp bu üniter yapımızı bozmak için gelip oraya, yani bu vatanı böldürmeyiz. Zafer Partisi olduğu müddetçe bu vatanı böldürmeyiz, parçalatmayız. Evet, Sayın Genel Başkanı Ümit Özdağ tutuklamış olabilirler. Bu haksız, hukuksuz tutuklamayla Ümit Özdağ susturabileceklerini zannediyorlarsa, hayır, susturamayacakları gibi hepimiz birer Ümit Özdağ'ıyız. Bunu unutmasınlar. Bu bir. İkincisi, Ümit Özdağ bir kahramandır.
Hakikaten bir kahramandır ve kahraman olarak tutuklu olmuştur. Ancak çıktığında çok daha büyük bir kahraman olarak çıkacak ve Türk milleti Ümit Özdağ'ı şu anda çok daha iyi anladı. Ve bundan eminim çok daha büyük dersler çıkartılacaktır. Biz bir şekilde hala politikamızı devam ettiriyoruz. Terörist başına karşıyız. Türkiye'nin şu anda kadrolarımızla rahatlıkla yönetimine talibiz ve en iyi şekilde de yöneteceğimize inanıyoruz. Bugün burası bakın, yarın seçim yok, öbür gün seçim yok. Biz seçim için burada değiliz. Biz halkımızdan bütün bu sorunları paylaşmak için buradayız. Bugün de Batı Karadeniz turumuza ilk olarak Karabük'ten başladık. Genel Başkanımızın da hem selamlarını getiriyoruz, hem ona buradaki halkımızdan iyi niyetlerini gönderiyoruz. Onun için de buradayız.
Genel Başkanımızdan bir mesaj var mı acaba? Şu an son
Genel Başkanımız sadece şunu söylüyor: hiç beni merak etmesinler, en kısa zamanda çıkacağız ama herkes Zafer Partisi'ne güvensin diyor.
Teşekkür.